Çok güzel bir süreç başladı benim için. 3 aydır kendimi daha iyi hissediyorum tedavi bittikten sonra özellikle. Öyle çok mutluyum. Tekrardan olurdum. Çünkü gerekiyordu zaten böyle bir tedavi. Çok zor bir süreçti tabii ki. Yani öncesinde de psikolojik olarak kendini hazırlamak gerekiyor. Sonrasında bir ortodonti süreci başladı. Zor bir süreçti. Ama güzel bir tedavi ile ben hani güzel bir süreç yaşadım açıkçası. Çok da zorlanmadığım bir süreç yaşadım. Ameliyattan sonrası da çok zor olmadı benim için. Şimdi gayet mutluyum. Ben hiç düşünmeden bir an önce tedaviye başlamaları gerektiğini söylerim. Ne kadar çok geciktirirsek o kadar zorlaşacak bir tedavi bu. Kendilerini hazırlamaları gerekiyor. Ben şu anda bir yıl olacak ameliyat olalı. Nasıl geçti anlamadım bile, öyle söyleyeyim. Sarıyer Ortodonti ile ilgili çok olumlu düşüncelere sahibim tabii ki. Ameliyat sürecine hazırlanmamda gerçekten çok büyük katkıları var. Belki farklı biri olsaydı doktorum, bu kadar olumlu bir şekilde yaklaşamazdım ameliyata. Gerçekten çok iyi hazırladılar. Hiçbir şekilde olumsuz bir düşünce oluşmadı kafamda ameliyatla ilgili. Her şeyin çok güzel olacağına inandım hep ve güzel oldu. Çok teşekkür ediyorum hepsine.